Evet, başladık. H T M L yapısından biraz bahsedelim gençler. Notepad'imizi açalım şimdi. Ee, şimdi gençler Notepad'in bir editör olduğunu, yani bu editörün bir e, derleyici değil, derleyici farklı bir şey. Editörle biz gel ya böyle H T M L etiketlerini yazmamıza yardımcı program diyebiliriz. Editör nedir derseniz sadece e, kodlarda H T M L ve C S S kodlarımızı yazmamızda yardımcı programdır. Çok güzel bir program. Kullandıkça çok güzel, bizi çok rahatlatacağını göreceksiniz gençler. Şimdi H T M L'in yapısından bahsedeyim biraz size. Tabii bunun için internetten şöyle bir H T M L'in yapısı diyeyim. H T M L yapısı diyelim. Ee, ve görsellerde aratalım. İstediğim kaynak, hoş bir şey bulabilecek miyim? Heh, şöyle bir şey benim için idealdir. Şimdi e, heh. Şimdi gençler, e, H T M L'de şöyle bir yapı vardır. Baba çocuk ilişkisi. Bunu internette çok duyarsınız. Torun e, dede ilişkisi. Şimdi ne alaka baba çocuk dede torun derseniz, H T M L'de e, birbirini içine alan etiketler vardır. Mesela şu an H T M L e, baba etiket, yani ana etiket, neyse artık en büyük etiket. H T M L en büyük etiketimiz. E, dede diyelim veya e, büyük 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 dede diyelim. Ne dersek diyelim. H T M L içerisindeki bütün etiketleri içerisine alır. Bakın şuradaki gördüğünüz hepsi etikettir birer. H T M L etiketleridir. H T M L'den sonra bizim iki tane ana etiketimiz var. Head ve body. Head ve body etiketleri. Bunlar da bizim e, anne ve baba diyelim. İki tane büyük etiketlerimizden birisi. Ve geriye kalan etiketlerimiz ise çocuk çocuk şeklinde devam ediyor. Ee, mesela şimdi gene bahsedeyim, gene de ileride de bahsedeceğiz. Body etiketinin içerisine ekranda gözükecek ne varsa, belge, metin ne varsa işte hepsini body etiketinin içerisine yazıyorsunuz. Head etiketinin içerisine ise daha çok başlık, site hakkında bilgi, e, Google'lara, S E O'lara e, daha çok bilgi amaçlı kız yazılar kısımlar vardır. Yani H T M L'imizi üç ana etiket altında toplayabiliriz. H T M L, Head ve Body. Şimdi şunu açalım. Yeni bir tane açıyorum. H T M L etiketlerimiz bakın küçük büyük harflerin içerisine yazılıyor. Görüyorsunuz bunları. H T M L kaydediyorum.
Masa üstünde çalışmalarımız diye çalışmalar diyelim. Bunun içerisine kaydedeyim. index nokta H T M L. Bu arada e, index nokta H T M L'den de bahsedeyim. Neden hep index nokta H T M L kullanacağız diye. E, şimdi web sitesine girdiğinizde gençler, sallıyorum mesela az önce bir tane web sitesine girdik. Nerede o site? Haberler. E, şimdi bu haberler sitesine girdiğimizde gençler e, bizim index nokta H T M L, index nokta P H P ya da indeksi gözükür. Yani ana sayfası gözükür. Bu index nokta P H P, index nokta H T M L ana sayfadır. Olmak zorundadır. Olmazsa gözükmez. O yüzden index nokta H T M L oradan geliyor. Aklınızda bulunsun. Kaydet dedim. Kaydettikten sonra etiketlerimiz renkleniyordu. Az önce söylemiştim. Şimdi yazarken bazı kurallarımız da vardır. H T M L ana etiket demiştim. En büyük etiketimiz demiştim. Ve ilk açılan etikettir. İlk açılır ve son kapanır. Hepsini içerisine alır. Yani hepsini şu iki H T M L etiketi içerisine alınır. Onun dışında H T M L etiketleri küçük işaretiyle başlar, büyük işaretiyle kapanır. Yani şu etiket küçük ve büyük işaretleri arasında yazılmak zorundadır. Ve H T M L açtığınız her etiketi, açılan her etiketi kapatmak zorundasınız. Kapatmak diye kastettiğim şey şunun başına slash getirmek. Bakın slash getirdim, ikisi de renklendi. Kapatmak zorundasınız gençler. Kapatmazsanız problem yaşarsınız. Slash koyduğumda bu H T M L etiketini kapatmış oldum. Ana etiketimi açtım. Ee, sonra head, head, head etiketimi de açtım. Ee, bakın yazarken şu kurala da dikkat edin, alışkanlık olsun. İlk etiket biraz daha dışarıda, ikinci etiket biraz daha içte. Yazdıkça iç içe gömülü durumda yapın ki sonradan baktığınızda kolay olsun. Sonra body. Bakın şurada bir şey yaptım. Direkt kopyasını oluşturdum. Bu da sizin işinize çok yarayacak bir şey. Ee, şunun direkt kopyasını oluşturmak için C T R L D. D'ye bastım. Birebir aynısını alt satırda oluşturdu. Sonra da kapattım. Bu programın çok daha güzel özellikleri var. Kullandıkça devam edeceğiz zaten. Şu an bakın gençler. Ana etiketimi oluşturdum. Ee, H T M L yapısını oluşturdum. H T M L etiketimi, etiketimi açtım, kapadım. Head etiketlerimi açtım, kapadım. Body etiketlerimi açtım, kapadım. Artık bir site yapmak için e, gerekli dokümanlarımın kemikleri hazır. İskeleti hazır diyebiliriz. Şimdi head kısmını şöyle açıklayalım. Head'e başlık gelir, sayfanın başlığı.
Ondan sonra yapmış olduğunuz site hakkında bilgi vermek için kullanabilirsiniz. Nereye bilgi veriyoruz biz bu siteyi? Hani ne gerek var bu siteye bilgi vermekte? Yani neye bilgi veriyoruz? Bilen var mı bu konuda? Ee, şöyle açıklayayım ben size. Mesela Google bir arama motoru değil mi? Ee, Google'a ben sayfa yapısı yaptığımda ne yaptı? Bazı sitelerdeki e, dokümanları gösterdi bana değil mi? Bakın burada siteler çıkıyor karşınıza. Bu Google'ın S E O'ları vardır. Arama motorları vardır Google'ın. Ve birçok site Google'da hemen kolaylıkla bulunsun diye açıklama yapmak zorundadır. Mesela sen bir eğitim sitesi yapıyorsun. Ne ile ilgili? H T M L ile ilgili bir eğitim sitesi yapıyorsun. Sen burada head kısmına, şurada head kısmına meta tagları içerisinde H T M L eğitim sitesi yaptığını açıklamak zorundasın ki Google kolaylıkla bulabilsin. Yani tamamen Google bizi bulsun diye açıklama yazılır. Yani e, şuraya yazdığın şey H T M L yapısı, mesela bu açıklamayı kendi sitende yaptıysan Google senin sitende burada listeleyecektir. Tamam mıdır? Sonra body kısmına geliyorum. Body ise dediğim gibi sitenizde gözükecek bütün nesneleri var olduğu yerdir. Yani sitenizde ne yazıyorsa burada gözükecektir. En basitinden mesela şu an e, Mustafa, vazgeçtim, isim kullanmıyorum. Genelde merhaba dünya yazılır ya. E, bu bir sitedir diyelim. Şuraya mesela rastgele direkt bu bir sitedir dedim ve kaydettim. Şu an e, çalıştırmak istiyorum. Bakın çalıştır kısmını şurada yukarıda bir çalıştır olayımız var bizim. Çalıştır kısmına geliyorum. Bakın burada da tarayıcılar var. Hangi tarayıcıda çalıştırmak istiyorsun? Çalıştırda e, Firefox'ta çalıştır diyorsun. Bakın sitemde bu bir sitedir yazısı çıktı. Bu ne? Şunu kapatayım. E, bu bir sitedir. Yani body'nin içerisine yazdığım e, yazı direkt site olarak gözüktü. Bakın şurası boş, herhangi bir şey yok. Yani orada yol gözüküyor sadece. index nokta H T M L'im bakın burada ismi gözüküyor. Şurada yolu gözüküyor. Nerede kayıtlı olduğu. index nokta H T M L'im içerisinde de bu bir sitedir yazısı var. Evet, body'nin içerisine e, etiketler gelecek. Head'in içerisine yine etiketler gelecek ama başlık ve açıklama satırları gelecek. Şimdi head'de biraz açıklama satırlarından bahsedeceğim. Sonra body etiketlerinden devam edeceğiz gençler. Ee, şu dursun. H T M L yapısını, H T M L'i az buçuk anladık değil mi?
Eklentiler tamam. H T M L uzantısı tamam. Etiketin açılması, etiketin kapanması tamam. Bunları unutmayayım diye notlar ettim gençler. Ee, notları yazayım, bakayım, ona göre yapalım dedim.
Title yapmadım.
Geleceğim oraya. Şimdi birazdan zaten head'in içerisine gireceğiz. Şurası ayrı bir olay. Şurası ayrı bir olay. Evet, burası meta tagları. Şimdi gelelim sitemizden devam edelim. Haberler nokta com. Şimdi kaynağı görüntüle dedim. Ee, büyük kalsın. Bakın H T M L'i açmış. Tamam mı? Ee, şu kısımda açıklama kısmı ayrı bir olay. Oraya da geleceğiz. H T M L'den sonra head demiş. Head'den sonra meta tagları. Meta tagları açılmış. Bakın şurada da title var. Ee, bu title etiketimiz bizim sayfamızın başlığıdır gençler. Bakın şurada haberler nokta com güncel haberler bilmem ne yazıyor ya. Bu sayfanın başlığıdır. Oradaki title kısmı nerede? Bakın şuradaki title etiketleri arasında sayfanın başlığını açıklıyor. Biz de deneyelim hemen. Nerede bizim yaptığımız? Ha, bu bir sitedir. Head kısmının altına hemen geliyorum. Head etiketinin içerisindeki bir etiket olduğu için bu title boşluk bırakarak yapıyorum. Title diyorum. Ve titleyi kapatıyorum. Mesela bu e, deneme sitesi diyelim ya da eğitim sitesi. Eğitim sitesi diyorum başlığımıza. Ve kaydediyorum C T R L S ile. Tekrar çalıştır. Firefox'ta. Gerçi çalıştırmıştık zaten biz bunu. Bakın şurada eğitim sitesi Türkçe karakter sıkıntısı yaşadı. Bu ne? Sıkıntı.